E, hocam e, kul hakkı denince akla ne gelir?
Değerli hocam, Allah Azze ve Celle kainatı yarattığı zaman Kitabullah'ta defaatle adalet, nizam ve sistem üzerine inşa ettiğini ve buna kullarının bağlı kalmasını ifade ettiğini önümüze koyuyor. Bunu ise İslami literatürde Allah hakkı ve kul hakkı kavramı üzerinden karşımızda görüyoruz. Çünkü eğer Allah'ın çizmiş olduğu, yaratmış olduğu temel yaşam standartlarına bağlı bir hayat ortaya konulmazsa, Zaharal fesada fil berri vel bahri ayetindeki gibi yeryüzünde hem sosyolojik olarak, hem biyolojik olarak, hem fizyolojik olarak dengeler dağılmaya, sistemler çökmeye, problemler artmaya başlar. Bu sebepten dolayı Allah Azze ve Celle Adem peygamberden itibaren gönderdiği her peygamberde hakları sistem üzerinden din kavramı çerçevesinde yaymış hayatın her alanına. Bu bağlamda kul hakkı dediğimiz zaman aslında üç hakkı görüyoruz. Birinci hakkı bizim Fatih'teki Hakkı abi değil. Bu haklar <laughs> bir Rabbimizin bize takdir ettiği kendi hukukullahı, Allah hakkı.
Tanımıyorum ama selam olsun. Madem isminizi söylediniz hocam. <laughs> Haklı.
<laughs> Eyvallah. Birincisi hukukullah, Allah'ın hakkı. İkincisi hukukul ibad, kulların, yaratılmışların hakkı. Tabi bu yaratılmışların hakkı kavramı da yalnızca insana mahsus olarak konulmuş olan haklar değil. Allah Resulü Medine pazarında gezerken bir devenin önünde çöktüğünü görüyor ve sanki onunla konuşurmuşçasına dakikalarca onunla alaka gösteriyor. Nerede bunun sahibi diyor soruyor. Diyorlar ki benim ya Resulallah filanca kişi. Diyor ki sen buna fazla yük yüklüyormuşsun, bana kendisi şikayet etti. Yükünü hafiflet ve yemini fazla ver diyor. Yani kul hakkı kavramı sadece insanat için değil, hayvanat için de karşımıza çıkıyor. Peki kul hakkı kavramını ben neye göre değerlendirebilirim? Eğer bu sistemdeki kul hakkı kavramı benim algıma göre ise benim kadar kul hakkı vardır. Yani kaç insan var? sekiz milyar insan var. sekiz milyar tane kul hakkı kavramı oluşur. Öyle olunca benim bu suyu içmem benim hakkımsa canım onu istediği için onu kullanmak da bana göre benim hakkımdır. Halbuki Allah Azze ve Celle her şeyi yaratan, her şeyi bilen Rab olmanın kuvvet ve kudretiyle adalet ve eşitlik sistemi üzerinden yaymış bunu. Demek ki kul hakkı kavramını da Adnan olarak ben değil, Rahman olarak Allah'ın belirlediğini kabul etmem gerekiyor.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.